Çöktü dağlar üstüme altından kalkamadım, altından kalkamadım. Çöktü dağlar üstüme altından kalkamadım, altından kalkamadım. Geldi geçti seneler, gene unutamadım, gene unutamadım. Geldi geçti seneler, gene unutamadım, gene unutamadım. Duman aldı bağlarım, viran oldu bağlarım, sararan yaprak gibi geçti gençlik çağlarım. Bu kara kaderime ikbalsiz olduğume bakmayın, güldüğüme dokunsanız ağlarım. Duman aldı dağlarım, viran oldu bağlarım, sararan yaprak gibi geçti gençlik çağlarım. Bu kara kaderime ikbalsiz olduğume bakmayın, güldüğüme dokunsanız ağlarım.